Lan oğlum, geçen gün euro satıp frank alın dedin ya. Lan senin yüzünden kaç yüz sterlinlik zarar ettim ya. Neyse tamam, biz şimdi kız istemedeyiz. Önce onu alalım, sonra ben seni ararım. Hadi kapatıyorum. <laughs> Asaletciğim görüyorsun değil mi? Çok çalışkan benim oğlum. İnan bana o telefonu 7-24 hiç susmuyor. <laughs> Gördüm maşallah. <laughs> of. Ne? Ne dükkanı? Kirası ne kadarmış? Güzel. Başka? Bana bak, emlakçıya para vermem ben ha. Şekerin babaları öldükten sonra işin başına abileri geçti. Onlar da bunu böyle işkolik yetiştirdiler. Pek güzel yapmışlar maşallah. İşsiz güçsüz olacağını böylesi daha iyi tabii. <laughs> Peki, dükkan neredeymiş? Lan oğlum hayvanat bahçesinde döviz bürosunun ne işi var lan? Ha? Turist mi? Vallahi mı? Yemin et. Senede kaç turist geliyormuş ki? Güzel tamam hemen tutuyoruz. Ara beni sonra. Hadi görüşürüz. <gülüyor> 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 ya nerede kaldı bu kız? Hala dönmedi mi okuldan? <laughs> Serletciğim, ee, bir de benim oğlum çok açık sözlüdür. <gülüyor> <gülüyor> oğlum içeri şey sorulur mu? Ne var ya? <laughs> Bu bizim manita okuldan ne zaman dönüyor teyzeciğim? Ee, sizin manita okuldan döndü de... ...mutfakta annesine yardım ediyor. <laughs> Siz ne zamandan beri tanışıyorsunuz bakayım? Oho! Oh, oh. Çocukluktan beri hastayım ben ona. Onun bundan haberi var mı peki? Yok. O zamanlar daha küçüktü o. Ürkütmeyeyim diye bir şey söylemedim ona. <laughs> <laughs> Ay şekerim bir de bunun bu huyu var işte. Ee, bu aklına geleni böyle pat diye söyleyiverir. Maşallah o da bir meziyet tabii. <laughs> Buna da bizim Gürkan hasta biliyorsun değil mi? <laughs> Aa, Gürkan benim üç numara hatırlarsın hasaretçim. Ah tabii hatırlıyorum <laughs> canım benim. <laughs> Elimize doğdu. <laughs> Nasıl elime işemişti. yaşındayım. 21. Ya ne fark eder? 41 yaşında da olsam ben o keresteye kahve götürmeyeceğim. Ay ben çok ayıp kızım. Hem ayrıca adettendir. Kahveyi seni götürmen gerekiyor. Ya niye benim götürmem gerekiyormuş? Hem ben tanımıyorum bile o aptalı. Kızım aptal olduğunu nereden biliyorsun? Belki de çok akıllı bir çocuk. Anneciğim, ha. çocuk salyasını tutamıyor. Ee, seni çok beğenmiş belli ki. Ee, her beğenen salyalıyla evlenecek miyim yani? Abuk sabuk konuşma, bu yaşta ne evlenmesi? Aa, Anne sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ay ben uzatma artık tamam mı? Gelsinler istesinler biz de vermeyelim olsun bitsin. Bu kadar basit. Ay çok basitmiş gerçekten. E sen yap istiyorsan. Kızım beni istemiyorlar ki seni istiyorlar. Hadi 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 kahveler sormasın hadi. Bana ne ya götürmeyeceğim. Eyvah. İnşallah baban gelmemiş olsun. Katliam çıkar. Oho, ben geldim. <laughs> Oh, Şöyle Allah Ay Allah'ım ne olur bizim bu kabus. Amin. <laughs> ne oluyor içeride? Çiçekler, çikolatalar, pis Ay beni istemeye geldiler. Pardon. Ha? Hangi ay beni? Ay ben olan. Yok. <laughs> Yok. Yo! Daha beni istemediler. Senin ne haddine istenmek. <laughs> ay Recep. İnce falan yok. Gönül abla, annemin en sevimli arkadaşı. Ayıp olmasın diye gelsinler dedik. <laughs> ha onlara ayıp olmasın, bana olsun öyle mi? Hem de bu halimle. Ben kahve falan götürmüyorum. Ay ben, ay ben kızım lütfen götürür müsün? Gitme, gitme. Ya kim götürecek Bir dakika. dakika. Sen onu dert etme bebeğim. Ben götürürüm de. Siz bunu çok şımarttınız. <laughs> çok, çok asi yetiştiriniz. Bir. İki. Hı. Gerçi artık servis işlerine bakmıyorum ama bu seferlik... Mesleğimi icra edeceğim hem de bu evde. Yani ne demek anlamadım ben. İşten atıldım. Aa! Ciddi misin? He. Ne oldu? Değerimi bilemedi. Aptallar! Aptallar! Ama gün gelecek. He. <laughs> Buraya yazıyorum. Ayağıma kapanacaklar. Senin kıymetini bilmiyorlar kızım. Kapıma Gelecekler. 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 kahveleri içti kız. Allah Allah. Ne halledici? Nasıl için? Şimdi benim her şeye bir çözümü vardır. <laughs> Ulan o ben. Bir daha okuldan kaçarsam vallahi kırarım bacaklarını. Bırak Allah aşkına ya. Fener kazansa böyle söylemezdin ama. Kızım sen ne konuşuyorsun? sen ya? Okuldan kaçılır mı? İki tane sınavım var. Ne feneri maçından bahsediyorsun ya? Ne biçim öğrencisin sen ya? Fenerli bir öğrenciyim. Ne fenerlisi kızım? Bak benim canımı sıkma. Şuracıkta cimbomlu olurum. Bak <laughs> ağzımı açtırma. Tamam tamam söz. Bir daha okuldan falan kaçmayacağım. Eğer kaçarsan veririm seni Temel Usta'nın yanına. Hayatın ne anlama geldiğini anlarsın. Temel Usta da kim? Bir daha kaç da okuldan. O zaman öğrenirsin kim olduğunu. <laughs> ya tamam ya. Biz sonra hesaplaşırız. Tamam sen ver kap orayı. Lan oğlum ver git işte. Ya elli bin lira dediğin nedir ki ya? Tamam biz sana yarın EFT ile yaparız bir şeyler. <laughs> evet böyle biliyor musun? Gencecik yaşında milyonlarla oynuyor şeker. Oynasın, oynasın. Lazım. Tabii. <laughs> tamam bak ben şimdi kız isteyeceğim. Sonra işim bittikten sonra seni ararım. Hadi kapatıyorum şimdi. Kapatıyorum, kap, kap. <laughs> Aa, Ayber! Kızım, niye arıyorsun orada? Gelsene, gel, gel. Bak seni görmeye gelmişler. Ayben mi? Nerede? Hani? Ayben! Kız in aşağı. Ay şey o kendiliğinden gelir, biraz utangaçtır da. Tamam. E, biz hemen e, başlayalım hani şeye. <laughs> bir an önce. <laughs> canım doğru söylüyor. Hadi bir an önce başlayalım, şu iş hallolsun. Daha şirkete gideceğim. Yüz tane toplantım var benim ya. Tamam, tamam. Efendim şimdi Allah'ın emri, peygamberin kavliye, e, biz... E... Eyvah! Aa, affedersiniz. Affedersiniz. Bizim kız biraz utandı da. O yüzden ikramı ben yapayım dedim. <laughs> Turan abi de buna hasta. <laughs> o kadar. selamünaleyküm. Tamam ya. Tamam ya, ağlı mağlı konuşma babam ya. Siz de maşallah. Sülalece hasta olmuşsunuz bizim aileye. Ee, <laughs> Aslancığım. Ha. Ayıp olmasın diye şey ettik yani. Yanlış anlama lütfen. Niye yanlış anlayayım yavrum? Ne oluyor? Bunlar kim? Ee, ee ne oluyor yavrum? Bağırsaklarında ten var? Ne oluyor? Söyle. Bir şey olmadı da... Ne? ...kız istemeye geldiler biraz. Ha? Hı. Yoksa kurtuluyor muyuz Deli Baldız'dan? yavaş yavaş. Teyzem için fazla genç değil mi bu herif? Teyzem istemiyorlar ki. Efendim? Aman efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz merhaba. Lütfen lütfen rahatsız olmayın. Hanımefendi hoş geldiniz. Merhaba. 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 E hadi kalk bana da bir kahve yap bakayım baldız. <laughs> Kaçmam lazım, acilen uzaklaşmam lazım bu evden. Aynen benim de. Ya sana ne oluyor ya? Kereste'yle evlenecek olan benim. <laughs> Duymadın galiba. Kereste'nin kardeşi Salaş da benden hoşlanıyormuş. <laughs> Canını seven kaçsın. Ne oluyor ya? Babam geliyor birazdan kan gövdeyi götürecek. Ne? Eyvah saklanmamız lazım. Nereye? Gir. Yatağın altına. Yatağın altına. Giremem. Ya girsene hadi be. Abi gidelim. Ya, ya şöyle. Tekne, ne? mi? Pardon? Hacker mıyız yani? Anlamadım. Yani ne güzel, hayırlı bir iş için gelmişsiniz. Ben de mutluluk duydum. <laughs> o bakımdan. <laughs> evet efendim, hem de çok hayırlı bir iş için. İnşallah Allah tamamını eritsin, güzellik olsun. Canlı var mı canlı? Yani parada sağlamız değil mi? Çünkü bizimki çok masraflıdır. Bak baştan onu uyandırayım. Paradan <laughs> yana hiçbir sıkıntınız olmasın. Ne güzel. Biz böyle diyenleri çok gördük. Bir hafta sonra iflas ettiler. Bir numaralarını da göremedik yani onu da belirteyim. Çok gördük derken? Yani çok gördük. Geleni gideni oldu yani kız kızcağızın. Güzel de kız Allah var yani. Yani nasıl diyeyim sana futbol sahası gibi düşün 12-12-24. Ya tabii ki öyle. E, yani ne, ne olacak? Ya kusura bakma da senin büyümeni mi bekleyecekti yani güzel kız? <laughs> Sağ olsun bizim damat bayılır böyle abuk subuk şakalar yapmaya. E, karamizahtan çok hoşlanır kendisi. Kap <laughs> <laughs> Ay ilahi aslan bey. Vallahi ödümü kopardınız. <laughs> Yok yani ben yine de seni hani şey yaptım <laughs> adına bir şey yapmaya karar vermiş gibi göstermeyeyim ama ben doğruyu söyledim yani. Olay bu. Ya bizimkinin çok istekleri oldu. Yani onu bilesin. Bir tek sen değilsin yani. Hatta daha önce de bir evliliği var. Enişteciğim uzatma artık istersen. Şaka da bir yere kadar öyle değil mi? <laughs> ne kızıyorsun? Bir şey mi yaptım ben? Tamam evlendikten sonra kendisi anlatsın kardeş. Ben hiç şey, şey yapmayayım yani. Al işte gene başladı şakacı. Vallahi bana pek şaka gibi gelmiyor artık. Bak maymun gözünü açtı gördün mü? <laughs> Ee, tamam kardeşim siz düğünü müğünü nerede yapacaksınız onu konuşun ya ben araya girmeyeyim yani. Eh vallahi bu durumda pek kısmetmiş gibi görünmüyor maalesef. Niye? Daha önce bir evlilik yaptı diye mi? Ne? Nasıl evlendi ya? E ee, bildiğin gibi evlendi işte. Gittiler Vegas'ta evlendiler. Vegas Las Vegas yok mu gitti orada evlendi bu. Gelinlik giydi mi? Anneciğim gelinlik giymedi mi bu? Anlatmadın mı kızım bunu? Bunlar saklanmaz yürüdü. Bunu anlattı. anlatın dinletin. Anlat kızım dinle. <laughs> e, e, pes vallahi. Ya yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben de ya yani alemi cihanında gördüm. Bunun gibisini görmedim. Cüce geldi, hippi geldi. <laughs> Efendim bık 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 geldi. Hepsi geldi yani gelmeyen kalmadı. <laughs> Yalnız bir de şunu düşünelim. Gençlik yani şimdi kusurlarını aramamak lazım hanımefendi. Yani şöyle anlatmam gerekirse kafası güzel. Yani o an bir evlilik yapmış olabilir. Çok şey görmemek lazım. Kusurlar affedilebilir. Nasıl ya? Bu sizi hiç rahatsız etmiyor mu gerçekten? Arkadaşım sen bir tek bir şeyin programlısın nasıl yani diye. Beni rahatsız etmiyor. Seni ediyor mu onu soruyorum. 20 yaşında bir kız için normal mi bu hareketler yani? Ne 20'si ya? Kızım ne kandırıyorsun ya? Ayıp ulan. <laughs> ne? 20 yaşında değil mi yani bu kız? Yok anam ne 20'si ya? Kim diyor yirmi... 20... Kızım bak milleti kandırmayın. Söylesene gerçek yaşını. Küçül cebime gir artık yani. En az 33'ü var. Vallahi çok genç gösteriyor. <laughs> bir dakika, bir dakika. Siz kaç yaşındayken yaptınız bu çocuğu? Hangi çocuğu? Ee, Ayben'i. Ayben kim ya? Benim kızım Ayben mi? Ya ne demek benim kızım Ayben? Efendim biz bir saattir kimden bahsediyoruz? Kardeşim siz Ayben'den mi bahsediyorsunuz? Aa, ben müsaadeniz isteyeyim ocakta yemek vardı. <laughs> ee, ben de çamaşırları asayım <gülüyor> müsaadenizle. <gülüyor> ben kalıp seyretmek istiyorum. <laughs> Aile fertlerini yalnız bırakmayın hanımefendiciğim oturun lütfen. Bana bak Firik <laughs> sen kimi istemeye geldin buraya çocuğunla beraber? Kim olacak canım? Kızınız Ayben'i. <laughs> Adın neydi lan senin silikonlu kulak? Ha? Furkan. Furkan. Sen benim kızım Aybeni istemeye mi geldin yavrum? Öyle mi? Öyle. Kim var lan senin arkanda? Ha? Neyine güvendin geldin lan bu firikten? Ha? <laughs> Annenle vedalaş. Niye? Bir yere mi gidiyorum? Hı hmm. Sana nasıl kaba kulak olunur göstereceğim. 救了！啊！